teknolojisi ve bilgisi de yenilendi. Kurumumuz da dünyanın önde gelen tüm yayın kurumlarının yaptığı gibi bu duruma uyum sağlamak amacıyla iki yıl önce değişim çalışmalarına başladı. Çünkü hiçbir kamu yayın kurumunun düşük izlenme payıyla kamuya hizmet ettiğini ve yurttaşlarını eğittiğini söylemesi mümkün değildir. Türkiye Radyo Televizyon Kurumu yarından itibaren yasasının öngördüğü hükümler doğrultusunda kamu yayın ilkelerinden ödün vermeden logosuyla, yayın akışıyla, program içerikleriyle, yeni kanal kimlikleriyle, renkli ve dinamik ekranıyla sizlerin karşısında olacak. Bizler bu çalışmalarımızı hep kamuoyu araştırmalarıyla belirledik. Yani sizlerin dilekleri, görüşleri çalışmalarımıza ışık tuttu. İşte onun ilk adımı. En derin saygılarımla.